Niye alacaklı gibi kapıyı çalıyorsunuz hanımefendi?
Zeynep, ben Arzu.
Ne işin var senin burada?
Benim seninle konuşmam lazım.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Hayır Zeynep. Zeynep lütfen. Zaten çok zor bir şey yapıyorum lütfen. İki kelime. Lütfen.
Tamam geç.
Elif burada mı?
Denize gitti çocuklar, yok Elif falan. Kötü görünüyorsun sen. Bir su getireyim sana.
Sancılarım çok sıklaştı.
Ne kadar zamanda bir geliyor?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben çok kalmayacağım. Ben senden yaptıklarım için özür dilemeye geldim.
Özür dilemeye mi?
Evet. Ben sana çok kötü günler, hatta yıllar yaşattım. Şimdi.
Can bırak o telefonu. Babanın telefonunu kurcalama diye kaç defa söyledim. Elif nerede?
Tuvalete gitti.
Kimle gitti?
Seninle. Senin yanına geldi.
Zeynep. Geldim canım, buradayım. Hemen arkandayım. Bir dön bak bana ne olur.
Ahmet sakın yaklaşma, sakın!
Tamam. Kıpırdamıyorum, tamam. Lütfen biraz konuşalım. Lütfen.
Ne güzel hayatımız vardı bizim. Rüya gibi bir hayatımız vardı. Biz neyin kefaretini ödüyoruz ya? Şu halimize bir bak.
Zeki benim çocukluk aşkımdı. Bir gün tutmuş bir çocuğun elinden kapıya geldi, sakla bunu dedi. Ben hiç tereddüt etmedim. Çünkü onun çocuğu sandım. Zaten Zeki'ye de abime de neden, nasıl, niçin soramazdım. Sonra işte ölüm haberi geldi. Kendimi bildim bileli sevdiğim adamdan bana kalan tek bir çocuk vardı. Ben ona çok bağlandım. Çok sevdim, çok sarıldım. Bırakamadım. Sanki Zeki ile benim çocuğummuş gibi. Sonra hayal gerçek her şey birbirine karıştı. Sonrasını biliyorsun. Aa!
Ben ambulans çağırıyorum.
Hayır Zeynep, hayır, hayır. Hayır lütfen. Lütfen, hayır. Hapse giremem. Hele ki bu çocuğu doğurduktan sonra hapse giremem, hayır. Lütfen. Tamam ben gidiyorum. Ben gidiyorum, çocuğu doğuracak bir yer bulurum kendime.
Ya dur, bu halde nereye gidiyorsun?
Lütfen. Ah! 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 Zeynep. Zeynep lütfen beni affet. Lütfen beni affet. Affedemiyorsan da sadece beni anladığını söyle lütfen.
Ya bak sancıların 2 dakikada bir geliyor. Doğum yaklaştı.
Aa!
Bebek geliyor. Vallahi bebek geliyor.
Zeynep Hanım ne oldu?
Sen hemen temiz bir çarşaf getir şuraya. Bir de bol bol sıcak su hadi.
Doğuruyor mu? Neden ambulans çağırmıyoruz? Yok! Ambulans yok! Hayır! Ambulans yok!
Sen ben ne diyorsam onu yap. Sonra çağırırsın ambulansı falan.
Aa!
Tamam dur dur.
Doğuruyor mu yoksa?
Ayşe Hanım yardım edin ne olur.
Tamam tamam, merak etmeyin. Otur kızım. Otur sen şöyle bir önce. Otur. Kaç dakikada bir oluyor sancılar?
Ya 2 dakikada bir de önce, şimdi daha da sıklaştı.
Otur canım.
Ha getirdin mi?
Getir.
Aa!
Tamam tamam.
Aa!
Sırt üstü.
Aa!
Tamam kızım.
Aa!
Tamam. Tamam derin nefes al. Derin nefes al kızım. Derin derin nefes al kızım.
Cansu. Adını Cansu koy olur mu? Büyüdüğünde bunu ona verebilir misin?
Arzu dur.
Siz ne olur. Benim vaktim tükendi. Ne olur dinle beni. Elif ona ablalık etsin olur mu? Ben bu bebeği senden başka kimseye emanet edemem. Şimdi ne olur? Ne olur tut elimi. Affediyorum de.
Affediyorum. Seni affediyorum. Ambulans çağırdınız mı?
Gelmek üzere Zeynep Hanım.
Dayan biraz. Dayan bak ambulans da geliyor. Arzu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.